İyi günler, Anne Eli Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün Antep tava yapıyorum. dört yüz gram kadar et kullanacağım. üç tane domatesim, iki baş soğanım, üç tane patatesim, iki yeşil biber, üç kapya biber, bir kaşık salça kullanacağım. Domates, biber salçam karışık. dört tane de patlıcanım var. Patlıcanlarımı doğradım, ıslattım. Acı suyu çıksın diye. Benimki patlıcanlarım doğal. Sera domatesleri olsa o kadar acı olmaz da doğal olduğu için acı oluyor. Bir tatlı kaşığı sumak, bir çay kaşığı da hafiften acı biber kullanacağım, toz biber. Bir başta sarımsağım var, küçük küçük buraya koydum, pek görükmüyor oradan ama. Bir başta sarımsak kullanacağım. Bir çay bardağına yakında çiçek yağı kullanacağım. Zeytinyağı da olabilir. Benim etimin iç yağısı vardı. Onu fırına sürdüm, doğradım. O hafiften erir. Eğer az olursa üzerine de şey ekleyeceğim. Çiçek yağı ekleyeceğim. Çiçek yağı da çok güzel yakışıyor. Zeytinyağı da. Kafanıza göre takılan hangisini severseniz. Etimin yağısı vardı. Ben fırına önceden sürdüm. Erittim biraz. Son olarak da sarımsaklarımı ekliyorum. Ve içini yapacağım, iç harcını şimdi. Salça, yağ ve sumak ve acı biberim var, kırmızı toz biberim. İsteyenler istediği sevdiği baharatlardan da katabilir. Çok az da bir su koyacağım, bir çay bardağı kadar. Fazla su koymuyorum. Kendi suyuyla pişecek patlıcan, domates doğal olduğu için benim zepseli sulu, sulanıyor yani. Üzerini de örteceğim kağıtla. Pişti miydi? Yarıya yaklaşır bu, azalır.
iki yüz derecelik ısıttığım fırınıma da sürüyorum. Su bir çay bardağı koydum, su koymadım. Kendi suyuyla biraz pişsin. Sonra açarım üzerine örttüğüm kağıtla da. Yağlı kağıdına kapattım, ıslattım. Yemeğimiz de pişti. Çok güzel görünüyor, harika oldu. Tavsiye ediyorum, sizler de yapın Antep tava, meşhur Antep tava. Teşekkür ederim izlediğiniz için.